Sen dur, ben konuşayım adamlarla.
Ne münasebet ya. Yabani miyim ben, ben hallederim.
Değil misin yani?
İyi günler, kolay gelsin kardeş.
Buyurun.
Ya biz Kenan Bey'in daveti için gelmiştik de buraya.
Davetiyenizi görebilir miyim?
Yok, <laughs> biz sürpriz davetliyiz.
Maalesef sürpriz davetli kabul edemiyoruz.
Yok yani arkadaşım sürpriz derken şundan bahsediyor. Kenan Bey'in şahsi telefonundan benim telefonuma bir onay kodu geldi. Fakat telefonum güncellendiği için maalesef bu onay kodu silindi. Yani siz bu noktada bize yardımcı olabilirseniz çok seviniriz.
Maalesef yapabileceğim bir şey yok.
Kardeş, sen şunu bir tut, tamam mı? Şuraya doğru bak, aynen. Ben buradan fake at.
Bir dakika arkadaşım.
Tamam, dokunma.
Arkadaşlar A noktasında problem var.
Yok yok, problem falan yok. Bir saniye, bir şey söyleyeceğim ben sana. Sen hangi mahalledensin?
Buyurun.
Allah aşkına ya. Belli delikanlı bir çocuk bu ya.
Lütfen.
Tamam tamam.
Belli, gözünden belli bak.
Tamam gel.
Hangi Bayrampaşa mı?
Gel Demir kardeşim gel.
Neresi abi?
Tamam.
Yani böyle patron yalakalığının alemi var mı kardeşim?
Tamam kardeşim tamam.
Hayır yani bak, vallahi mahalle çocuğu ya.
Tamam gel hadi gel.
Belli neresi? Bana söyler misin? Bak kesin bir mahalleden bu yani. Böyle delikanlı insanları alıyorlar böyle hani patronlar para yani para, anladın mı?
Tamam kolay gelsin kolay gelsin.
Vallahi billahi üzülüyorum ya. Bak.
Şimdi ne yapıyoruz?
Ya tamam durun hemen enseyi karartmak yok. Ne demiştik? Ölmek var dönmek yok. Değil mi Demir kardeşim?
Vites geçerse.
Tamam sen şu otelin etrafından bir dönsene.
Ay. Abi dikkat. Nasıl ineceğiz? Üstüm batacak.
Biz nerelerden? Oo, ben komando.
Ver. Ver onları ver.
Ay yavaş.
Yavaş yavaş.
Aman Yasemin dikkat et. Ay.
Yavaş yavaş.
Allah.
Hah.
Ateş alsın.
Ver onları Ayşe. Tamam gel.
Gel buraya omzuma doğru benim.
Ya bir dakika bekle, bir dakika bekle.
Ay.
Yavaş yavaş.
Tamam mısınız?
Yavaş yavaş.
Hop. Hadi bakayım.
Al şunları sen. Artık kendin inersin, eşek kadar adamsın. Hadi lan.
Bu bizi yer.
Sakın, sakın ani hareket etmeyin.
Plan ne?
Yemek vereceğiz abi.
Ya saçmalama Ayşen, nerede görülmüş mantı yiyen köpek?
Ya Ateş, pişirip böyle yoğurt soslu falan vermeyeceğiz herhalde. Kıyma var içinde.
Ya tamam hadi ne veriyorsanız verin artık.
Sinop ya da Kayseri verin o zaman.
Sinop verelim ya.
Allah'ınızı severseniz verin şunu.
Sinop.
Gel. Gel. Gel bakalım. Gel bakalım güzel. Yürü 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 yürü. Fırla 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 fırla.
Yüksek ateşli değil güzel arkadaşım. Kısık ateşle pişireceğiz bunları. Lütfen. Yasemin.
Seyfi!
Senin ne işin var burada?
Ya dün telefonu kötü kapattık ya. Ben de gelip yerinde özür dileyeyim dedim.
Bu kıyafetle mi?
E almazlar da içeri.
Bu akşam servisten sonra ne yapıyorsun?
Eve gideceğim. Seyfi ben evlendim. Evliyim ben.
Önemli değil Yasemin. İş konuşacağız. Bak senin için bir planım var. 5 yıldızlı otelde şef yardımcılığı. Ne dersin?
İstemiyorum.
Bir konuşalım. Belki istersin.
Gelme lan üstüme, istemiyorum işte.
Anlamadan, dinlemeden. Bak çok hoşuna gidecek.
Hı.
Kardeş!
Ha?
Ne yapıyorsun kardeşim? Çıkın lan dışarı. Çık dışarı.
Yürü git, kimi çağırıyorsan çağır hadi.
Hadi bakalım sosyete çocuğu. Grupta konuşup duruyordun. Görelim. Aç elinde ne var?
Sosyete çocuğu biziz, poker ağzı yapan sensin. Sen izle şimdi, hem çifte gideceğim hem okey atacağım, yürü.
Gelme şimdi.
Ayşe.
Yasemin bu harbi kral hareket oldu. Bak bir tane patates kafama gelse maazallah vejetaryen olurum ben buralarda.
Hadi sıra sende. Sen benim hayatımı kurtar. Çekil. Yasemin!
Ulan bu tavalar çok pahalı var ya, çok iyiler ha.
Şunu alayım ben artık. Ayşe! Ayşe! Eğer bu kavgada bana bir şey olursa şunu bilmeni istiyorum ki sana olan hislerim... Ayşe!
Benim abim düğüne tek başına dalmış adam. Bu mutfak kavgası da ne ki yani? Biraz aksiyon lazım Romeo.
Aksiyon mu?
Evet.
Ya ben ralli şoförüyüm, ralli şoförü. Benim hayatım aksiyon. Tut şunu.
Ateş!
Ulan cezası.
Ulan cezası seni.
Ay! Oh! Biz biraz önce ne yaşadık ya?
Ne yapalım yani herif sana yürüyordu. Ne yapacaktık ki?
Pardon ama bizim de elimiz armut toplamıyor yani.
Peki bu eller mantı topluyor mu? Mantımız kalmadı arkadaşlar. Tek çeşit mantı kaldı elimizde.
Hangisi kaldı?
Ispanak.
Allah kahretsin ya! Allah kahretsin, o mantı değil.
Dur be arkadaşım, ne abartıyorsun? Ne yapalım? Elimizde bir tek bu kaldı. Yapacak bir şey yok. İnşallah küçükken Temel Reis'i sevmişlerdir.
Ama nedir sizin bu aranızdaki problem? Bak biri orada geziyor, biri burada geziyor. Niye halvet olmuyorsunuz? Söyle, sence bunlar niye halvet olmuyor?
Bilmem.
Neye bakıyorsun sen?
Ya Demet Akalın yeni klip çıkarmış da onu izliyorum hayatım. Beğenirsek aynısını çekeriz değil mi Şüpim?
Çekeriz, çekeriz de önce şunu halletmem lazım.
Süheyla, ben bunların ismini Behlül'le Bihter mi koysam? Belki süreci hızlandırırız ha?
Ay yok artık.
Evet, saçma oldu.
Ay bu videoyu babama hemen göstermem lazım.
Ne videosu?
Baksana.
Dear chefs, we will finally test the modern presentation of our traditional Turkish food and pass the winter garden for Turkish coffee servings.
Efendim kusura bakmayın, benim de haberim yoktu. Merhabalar. Kenan Bey.
Güvenlik.
Aa yo yo yo, benim servisim vardı.
Hanımefendi lütfen zorluk çıkartmayın. Benimle gelin. Dışarıya alalım. Hanımefendi dışarı alalım sizi.
Bir saniye lütfen, bir tadına bakar mısınız?
Buyurun. Dışarıya alalım.
Lütfen. Aa ama durun be. Ya ne olur bir tadın. Bakın neler yaşandı mutfakta. Ne kafalar kırıldı mutfakta lütfen ya.
Ayşem bir tane mendil versene ya.
Abi sen istiyor musun?
Var bende var. Ver bir tane daha hadi.
Yani yine de biz dua edelim adamlar skandal çıkmasın diye bizi şikayet etmedi.
Ya ben dedim ama hani demesem demedim diyeceğim ama dedim yani. Dediğim için kızıyorum zaten. Elimize yüzümüze bulaştıracağız dedim.
Var ya Kenan Bey merak edip de azıcık aldıysa.
O kadar emeğe yazık oldu.
Ama biz elimizden geleni yaptık sonuçta değil mi?
Yani elimizden geleni yaptık. Hatta elimize geleni attık Yasemin.
Ya tamam uzatmayalım. Ne yapalım? Buraya kadarmış işte. Yaptık yapacağımızı.
Rezillik ya.
Özür dilerim. Ben de her şey için teşekkür ederim.
Ho, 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 ho. Helal Baldo.
Ay şunlara bak. Ay rezillik. Kim yüklemiş bunu?
Ay ne bileyim anneş, garsonlardan biri falan çekmiştir herhalde.
Ya kim yüklediyse yükledi Perihan. Önemli olan bu mu şimdi? Yani açıkça otele falan sunuma falan gitmemiş bunlar. Beni uyutup dördü bir olup arkamızdan iş çevirmişler. Yazıklar olsun.
Ne yapıyorsun?
Ya yavaş be yavaş.
Uyanın diye hadi inin burada hadi.
Hayırdır ya, niye burada iniyoruz? Eve kadar götüremedim mi yani, pardon. Niye?
Ateş senin kafan mı durdu? Yasemin'in abim otelden dönüyor. Bizim ne işimiz var arabada? Ay güya bir de yalancıların ruhani lideri olacaksın sen.
O nereden çıktı kız? Ha?
Ya eve taşınırken babamla ilgili gerçekleri sakladık ya. Yalan sandı zar.
Hay zar.
E biz de kapıyoruz bir şeyler be.
Hadi bakalım.
Hadi kocacığım. Gelin kocacığım.
Ne bu şiddet bu Celal ya? Allah Allah.
Rezil olduk zaten yeter ya.
Aa bu arada üstümüzün başımızın haline bakar mısınız? Ben bu şekilde eve asla gitmem.
Buldum. Ben tamirhaneden tulumları alırım, başka da hiçbir şeye karışmam. Hadi eyvallah.
Yasemin biz de Gülçin'den alırız bir şeyler. Abi sen de dayımdan al.
Ya dayım da bakalım.
Hadi ay.